Minecraft'ın bu şaka sürümünde hatırlarsanız ki hiçbir canlıya vuramıyorduk. Bu sürümle beraber şiddet oyundan tamamen kalkmıştı. Eğer Minecraft'ın Türkiye'de yasaklanmaya çalışılmasını ve bu olayın garip bir şaka sürümüyle olan bağlantısı hakkında bilgin yoksa şu anda çıkan kartlardaki videoyu izleyerek olayı tamamen kavrayabilirsin. Gelelim bugünkü videomuzun konusuna. İşte tam da bu şaka sürümünde şiddetin ortadan kalkması, her yerden kalpler çıkmasının yanı sıra oyundaki birçok canlının da görünümü değişmişti. Bunlardan bir tanesi ise Creeper'lar. Normalde her zaman somurtkan bakışlar atan Creeper'larımız bu sürümde bu hale almışlardı. Sürekli gülüyorlardı. Onlara yaklaştığınızda patlamıyorlar, çakmakla yakmaya çalıştığınızda ise çiçekler saçıyorlar. Peki böylesine tatlı bir varlığın bir Minecraft efsanesine dönüşmesi hakkında ne düşünüyorsun? Çok garip değil mi? Bundan birkaç yıl önce Creepypasta forumlarında Smiling Creeper adında bir efsane dolaşmaya başladı. Şaka sürümünde yer alan gülen Creeper'lar yapacağınız farklı glitchler sayesinde ana oyuna aktarılıyor ve ortaya oldukça korkunç görüntüler çıkıyordu. Bulduğum bir forum yazısında Smiling Creeper'ı gören birçok Minecraft oyuncusunun deneyimlerini okudum. Onu nasıl oyuna aktarabileceğimizi, neler yapabildiğini hepsini öğrendim. Bu videomuzda ise Smiling Creeper efsanesiyle yüzleşiyoruz. Eğer daha fazla bu tarzdaki garip Minecraft efsaneleri incelememi istiyorsanız şu anda videoya bir like bırakmayı ve kanalıma hızlı bir şekilde abone olmayı unutmayın. Hedefimiz sekiz yüz bin abone dostlarım, desteklerinizi bekliyorum. Artık şu iki tuşa basın ya bak. Abone ol, like at. İki tane tuş var ya. Desteklerinizi bekliyorum. Rica ediyorum. Ayrıca unutmayın ki abone olduğunuz zaman isminiz ekranda çıkıyor. Evet dostlarım, şu anda gerçekten heyecanlı olduğum bir videoya hoş geldiniz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Minecraft'ın launcher'ındayım. Bu launcher'a girme sebebimiz aslında Smiling Creeper'ı oyunda aktif etmek olacak. Ben bu Smiling Creeper videosunu daha önce yapacaktım ama bayağı bir ertelenmişti. bir iki ay ertelendi neredeyse ve anca bu zamana yetiştirebileceğim. Yani ben bir iki aydır aslında bu efsanenin oyunda var olmasının yöntemlerini, taktiklerini biliyordum. Yani daha önce bu yazıyı görmüştüm zaten. Bu tarz forumları ekibimizle beraber oldukça uzun süreler boyunca incelediğimiz için böyle yazılara denk gelebiliyoruz ve bunları her zaman kaydediyoruz. Zamanı geldiği zaman videolarını çekiyoruz. Şimdi bakın, bir tane bir Minecraft sürümü vardı. Minecraft'ın bir şaka sürümü vardı. Snapshot on beş W on dört A. Hatta ben bunun videosunu yapmıştım. Hatta bu snapshot'ın, yani bu şaka sürümünün, biliyorsunuz ki Minecraft'ın Türkiye'de yasaklanması haberleri çıkmıştı. Ona tepki olarak çıkarıldığı düşünülüyor. Bununla alakalı mükemmel bir videom var. beş yüz bin üzeri izlendi. Şu anda ekranda gö- fotoğrafını görüyorsunuz. Çıkan kartlarda linki var. Açıklamaya da bıraktım. Eğer o videoyu izlerseniz bu Snapshot on beş W on dört A sürümünün ne olduğunu, ne işe yaradığını ve Türkiye ile bağlantısını anlayabilirsiniz. O yüzden o videoyu mutlaka izlemenizi öneririm. Kısa bir video zaten. Gelelim Smiling Creeper'a. Şimdi hocam bakın, Smiling Creeper için sıfırdan bir Minecraft kurmanız gerekiyor. Şu an bakın ben sıfırdan bir Minecraft kurdum. Burada nokta Minecraft klasörünü görüyorsunuz. Versiyonlarda yani sadece oyuna bu, bu dosyayı kuracağımız iki versiyon olması gerekiyor. Birinci versiyonumuz bir nokta on iki nokta iki, ikinci versiyonumuz ise on beş W on dört A. Bu iki sürüm sayesinde Smiling Creeper'ı ana Minecraft'ta spawn edebileceğiz. Abi direkt ben şimdi bakın buradan Snapshot on beş W on dört A'yı seçip oynaya basıyorum. Bu arada bu Snapshot'ın indirme linkini Discord'da paylaşacağım. Açıklamadaki linklerden Discord'uma girebilirsiniz. Şu anda ekranda çıktı Discord'u, mutlaka Discord'a gelin bu sürümü indirmek istiyorsanız. Aa bakın şu an açıldı, evet. Şu anda Minecraft'ı açtık. Sesini birazcık kısacağım, müziği kapatayım. Şu anda bu şaka sürümü açıldı. F on bire basıp büyütebilirim. Bakın burada şimdi bu şaka sürümünde sadece iki tane seçeneğiniz var. Bir tane dünya yaratabiliyorsunuz ve bir tane de multiplayer seçeneği oluyor. Bizim yapmamız gereken şey Create a World'a basıyorsunuz. Burada hiçbir şeyi ellemiyorsunuz dostlarım. Seed'i falan da ellemenizi tavsiye etmem aslında, gereksiz. Direkt ben bu şekilde dünyamızı oluşturuyoruz. Bakın hiçbir şey yapmıyorsunuz. Zaten bu sürümde oyun modlarında Existence var, bir de Creative var. Bizim yapmamız gereken şey Existence. Bu sürümde oynaşacaksınız.
Tıkladım ve evet, şu anda oyun açılıyor. Heyecanlıyım vallahi bak dostlarım. Smiling Creeper uzun süredir araştırıyordum. Ve evet, dünyamız oluşturan tam da, oha bir dakika, şansa bakın. Tam da ihtiyacımız olan biyomda doğduk. Smiling Creeper'ın gözüktüğü biyom bu ladin ağaçlarının olduğu biyom. Yani bu sürümü sizlere incelemeyeceğim. Bu sürümün ne olduğunu anlatmak istemiyorum. Çünkü dediğim gibi daha önce bir videoda anlatmıştım ve çok ay, detaylı ve ayrıntılı anlatmıştım. O videoyu tekrardan fotoğrafını bak ekrana koyduk. O, o videoyu izlerseniz bu sürümün ne işe yaradığını anlarsınız zaten. Şimdi bu dünya bu sürümde oluşturduk ya dostlarım. Direktman F on bire basıp bunu yarım ekrana alalım. Tamam bak, bu burada kalsın bu şekilde. Minecraft on beş W on dört A burada kalıyor. Tekrardan launcher açadan çalıştırıyorsunuz Minecraft'ın launcher'ını ve bu sefer de ekstra bir Minecraft daha çalıştırmamız gerekiyor. Bu da bir nokta on iki nokta iki. Bu sürümde Smiling Creeper'ı gördüğünü iddia eden yüzlerce oyuncu var. Creepypasta forumlarına falan gidebilirsiniz. Minecraft'ın kendi forumuna gidebilirsiniz. Birçok ticket var bununla alakalı. Yani bayağı bir gören insan var gerçekten. Şimdi bir nokta on iki nokta iki sürümde de oyunu açıyorum. Hatta burada bir hata veriyor bakın. Oyun zaten bu oyun iznininde çalışıyor diyor. Bu kullanıcı olarak zaten oyuna katıldın diyor. Ama bunu iplemiyorsunuz abi. Biz tekrar oyuna katılmak istiyoruz. Çünkü Minecraft'ı yine bozacağız. Evet, şimdi işte Smiling Creeper taklidi yapacağım. Yine de başlat diyoruz ve bu sefer de bir Minecraft daha çalıştırıyoruz bu bilgisayarda. Bakın aşağıda hala bu çalışıyor. Aynen çalışıyor mu? Hadi oğlum. Çalış. Evet, bu da geldi. Hadi bakalım. Şu anda yan yana görmüş olduğunuz gibi iki tane Minecraft'ımız açık. Az önce bu sürümde bir dünya oluşturmuştuk ya, hatırlıyorsunuz ki bu Snapshot on beş W on dört A'da bir dünya oluşturmuştuk. Şimdi buradan bir on iki ikide single player'a tıklıyorum ve bakın burada oluşturduğum dünya A F on beş Existence olarak çıkıyor. Bu dünyaya tıklıyorum ve aynı dünyaya bir nokta on iki nokta ikide giriyorum. Bakın şu anda resmen aynı dünyadayım. Şu an düz Minecraft'tayım. bir nokta on iki nokta iki Minecraft'tayım ve aynı dünyaya giriş yaptım. Bunu yaptıktan sonra dostlarım bunu da E S C'ye basıp F on bir yani yarım ekran alıyorsunuz bir nokta on iki nokta iki Minecraft'ta ve şimdi geldik oyunu bozacağımız ve Smiling Creeper'ı ana Minecraft'a aktaracağımız olaya. Minecraft on beş W on dört A'ya girdim tekrardan ve buradan Save and Quit Title diyerek dünyayı kapatıyorum. Ve dünyayı kapattım, hala da öbür Minecraft'ta dünyam açık. Ve bakın şimdi burada üç tane seçenek oluştu. Play World, Multiplayer ve Reset World. Bizim burada basmamız gereken şey Reset World. Yani aslında burada oyunu resmen glitchleyeceğiz. Ben bu tuşa bastığım zaman Minecraft bu Snapshot'taki şaka sürümündeki bu oluşturduğumuz dünyayı silmeye çalışacak. Ama silemeyecek. Çünkü biz o dünyayı burada da açtık. Yani oyunu orada dünyayı şu anda biz kilitledik. Bunu yapamadığı zaman ne olacak dostlarım? O dünyanın içindeki Smiling Creeper, birçok bu şaka sürümünde olan özellik o dünyaya aktarılmış olacak ve o dünyada kalacak. Ve bu şekilde oyunda illegal bir aktarım yapmış olacağız. Evet, bilim adamı Boran'a teşekkür ederim. Aslında bunu ben bulmadım ama yani Türkiye'de ilk ben yapıyorum, o yüzden like'larınızı bekliyorum. Abi neyse, lafı uzatmayacağım. Reset World'e basıyorum. Delete diyorum ve bakın bunu yaptıktan sonra biraz bekliyor, oyun kasıyor. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi dünyayı silemedi. Niye? Çünkü öbür yerde açık. Ve buradan Play World'e tıklayacağım. Bakın oyun çökecek birazdan ve evet, oyunu çökerttik. Her şey hazır abi. Bu Minecraft bir nokta on iki nokta iki yani ana Minecraft'ımızda Smiling Creeper'ın buraya aktarılması gerekiyor. Tabii ki de onu bulmamız için de yapmamız gereken şeyler olacak. Şimdi ufak bir heyecan da yok değil dostlarım. Harbi heyecanlandım. E, oyun içi ayarlarımı yaptım. Şu an oyundayım. Yapmamız gereken belli şeyler var. Adamın yazdığı şeyleri uygulamamız gerekiyor. Ki ben olacağına yüzde yüz eminim. Yani bir Smiling Creeper bugün kesinlikle göreceğim. Buna gerçekten eminim.